Sorunlar yaşadık. Nasıl sorunlar yaşadık? Çok sevdiğim bir insanla evlendim. Yani e, gördüğüm zaman dilim tutulup ayaklarım tutmadığı bir aşk söyleyeyim size öyle.
Ne güzel.
Ondan sonra hiç e, sadakatsizlik yapmadım. Yani rüyamda görmem, yani rüyamda ayrı kaldığım zaman Allah'tan rüyamda girmesini istediğim tek insan.
Maşallah. Merhaba, Instagram İnci Yeşilyurt veya İnci Yeşilyurt Official adresinden D M, rumuz ve telefon numarası yazıyorsunuz. İnci ablanız sizi tek tek arıyor, paylaşıyoruz, dertleşiyoruz, kuş gibi hafifliyoruz. Ama hepsinden önce ne yapıyoruz? Kanalımın altındaki balona tıklayarak İnci ablanıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bugünkü rumuzumuzun ismi Kleptoman. Hmm. Hayırdır inşallah. Göreceğiz bakalım. Nedir, ne değildir.
Alo.
Merhaba, Rumuz Kleptoman'la mı görüşüyorum? İnci Yeşilyurt arıyor.
Evet. Merhaba İnci Hanım.
Merhaba, görüşmemiz YouTube'dan yayınlanacak, kabul ediyor musunuz?
Kabul ediyorum, sıkıntı yok.
Peki, neden Rumuz Kleptoman?
Ya farklı olsun dediniz ya, hani e, farklılık olsun diye ben belirttim onu.
Anladım. Peki, peki. Ben biraz sizi tanıyabilir miyim? Neler yaşıyoruz? Neleri paylaşmak istiyoruz? Hangi konuda öneri istiyoruz?
Ya ben e, açıkçası YouTube'da e, tesadüf meselesinde e, videolarınızla karşılaştım.
Ne güzel.
Biraz biraz insanların e, serzenişlerine, insanların duygularını, e, kendilerini ifade ediş şekillerine baktım. Hayattaki yaşadıklarına baktım.
Hı hı.
Acaba ben de bunlardan hangileri var diye kendi kendime sordum. Yani her insanın derdi kendine göre büyük.
Doğru.
E, kimisi altında kalıyor, kimisi sırtında taşıyor ama bir şekilde yaşamaya çalışıyor.
Doğru.
E, ben de kendime bunlardan bir pay biçtim. E, ben de kendime göre bir sıkıntılarım var, yaşadıklarım var.
Mesela.
Sizinle paylaşmak istedim. E, ne yapabilirim?
Mesela ne mutlu bana, ne mutlu bana. Mesela, e, en büyük böyle sıkıntım dediğiniz, içinizde taşıdığınız ne var?
İnci Hanım, e, on dokuz yıllık evliyim.
Maşallah.
dokuz yıllık da beraberliğim. Toplam yirmi yedi yirmi sekiz yıllık bir beraberliğim var.
Önemli bir zaman.
E, evet, önemli bir zaman. E, severek evlendim. Aşık olarak evlendim.
Maşallah. Maşallah.
E, sorunlar yaşadık. Nasıl sorunlar yaşadık? Çok sevdiğim bir insanla evlendim. Yani e, gördüğüm zaman dilim tutulup ayaklarım tutmadığı bir aşk söyleyeyim size öyle.
Ne güzel.
Ondan sonra hiç e, sadakatsizlik yapmadım.
Yani rüyamda görmem, yani rüyamda ayrı kaldığım zaman Allah'tan rüyamda girmesini istediğim tek insan.
Maşallah.
Halen de seviyorum, halen de aşığım. Hiç eksilmedi o duygu. Ama bizim bir takım sorunlarımız var.
Ne gibi?
Üzerinden de üstesinden gelemiyoruz.
Ne gibi?
Ya şimdi eşim e, iyi bir insan. Fıtratında kalbi güzel, kalbi temiz bir insan.
Maşallah.
E, babasından kaynaklı geçmişte yaşadığı bazı travmalar bizim maalesef bugün ya evliliğimiz boyunca karşımıza çıkan e, sorunlar.
Bab kı- kızımızın babasıyla yaşadığı, doğru mu anlıyorum diye soruyorum.
Aileye de e, evet, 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 ailevi.
Kızımızın babasıyla yaşadığı sıkıntılar. Evet.
Evet. Ya baba biraz e, diktatör, e, işte bizim şeyimizle e, baba ama sadece baba figürü olarak baba. E, işte parası, ondan sonra imkanları seferber ediyor ama duygusal olarak sevgiye aç bir çocuk yetişiyor.
Hı hı.
Güvensiz bir çocuk yetişiyor, özgüvene zayıf bir çocuk ve bu zaman içinde işte ileride e, eşine karşı güvensizlik, ne bileyim insanlara karşı güvensizlik bir sürü sorun olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Ve ben de bunlardan müzdarip olan biriyim.
Hı hı.
Yaşadığım sorunlardan en büyükleri de bunlar işte.
Size karşı güvensizliğini hangi hareketleriyle belli ediyor?
E, İnci Hanım, güvensizlik demeyelim de şöyle ben anlatayım biraz kısaca size. E, evlendiğimiz ilk zamanlar e, her şeyimiz çok güzel. Ben burada yani evlendiğimiz yerde görev yapmadım. Daha doğrusu dışarı gittim. Görevimden dolayı evliliğimi bir türlü bir araya gelemedik. Yani evlendim, ondan sonra göreve gittim. Görevden e, bir beş yıl ayrı kaldık.
Hı hı.
beş yıl ayrı. Yılda bir on on beş gün bir araya geliyorduk. yirmi gün bir araya geliyorduk yani.
Hı hı. Hı hı.
Onda bir takım şeylerden dolayı kendimle götüremedim. Sıkıntılardan dolayı. Yani uzun bir hikaye. Neresinden başlayacağımı bilemiyorum.
Hı hı.
Ee, eşim e, aileden gelen bir takım sıkıntıdan dolayı psikolojik tedavi görmek istediğini söyledi evliliğimiz ilk zamanlarında.
Evet.
Doktora götürdüm. Doktor sağ olsun e, her türlü ilgilendi. Psikiyatri olsun, psikolog olsun.
Evet.
E, takıntı. Onun dışında işte e, eşim evde duramıyor.
Evet.
Evde duramıyor. İşte e, mesela çok cimrilik, aşırı cimrilik var.
Evet.
Yani suyu kullandırtmıyor, elektriği açtırmıyor, ondan sonra alışveriş yapmana izin vermiyor gibi.
Hı hı.
Bu sorunların bir türlü üstesinden gelemedik. Yani ne yaptıysam, ne ettiysem bir çözüm de bulamadım.
Hı hı.
Ondan sonra kendi kendime dedim ki ya böyle olmuyor, onun da hayatına ya, e, şey yapmayayım. Yani bu iş kavgayla ya da gürültüyle ya da ne bileyim farklı yollarla çözülecek konular değil. O da bir insan evladı, ben de bir insan evladıyım. Olmadı konuşayım, yani yollarımızı ayıralım.
Evet.
Yollarımı ayırmaya karar verdim. Zaman içinde dava açtım. Mahkemeye giderken bana dedi ki ya biz evlendik ama dedi benim en çok destekçim olacak olan sen, beni yüzüstü bırakırsın bu dünyada deyince ben geri adım attım.
Evet.
Davayı geri çektim, geri adım attım. Ben biraz da şuna, biraz kaderciyim. Ya diyorum Rabbimin bana bir yazgısı, madem ben bunu çekmem gerekiyorsa çekeyim, bir insanda yüzüstü bırakmayayım bu dünyada. Ne bileyim onun elinden tutmaya çalışıyorum ama mutlu muyum?
Hı hı.
Mutsuzum.
Hı hı.
İşten eve giderim, kapımı kendim açarım. Yemeğimi kendim yaparım, temizliğimi kendim yaparım, ütümü kendim yaparım. Hani Allah var yani hiçbir beklentim de yok. Önemli değil, ben kuru soğan ekmek yiyeyim ama huzurum olsun ya. Dünyada huzur olsun.
Hı hı. Hanım ne yapıyor peki?
Bu tür şeyler.
Yani siz kapıyı açıyorsunuz, giriyorsunuz.
Efendim?
Bekar gibi kendi işinizi kendiniz hallediyorsunuz. Hanım da çalışıyor mu ki?
Yok, eşim, eşim çalışmıyor.
Çalışmıyor. Ee, o yani ben şu tabloyu anlamak istiyorum.
Yok, çalışmıyor.
Akşam geldiniz, anahtarla kapıyı açtınız, içeri girdiniz. Eşiniz evde. E, eşiniz evde. Hoş geldin filan var mı yani en azından? Siz hemen girip üstünüzü değişip mutfağa girip yemek mi pişiriyorsunuz?
Yok yok. İnci Hanım şimdi ben e, eşimin evde duramama problemi var İnci Hanım.
Evet, biraz evvel söylediniz. Yani eşiniz evde durmuyor derken ee,
Evet. Arkadaşı mesela arkada, arkadaşına gidiyor. İki tane samimi arkadaşı.
evet.
O arkadaşlarına gidiyor. Bir o arkadaşına, bir o arkadaşına gidiyor. Hani Allah var hani kötü insan.
Hı hı. Evet.
E, şöyle istiyorum mesela diyorum ki ya neyin eksik hayatta, neyin yani ne yapayım?
Hayır, şu evde duramama problemini konuşuyorduk.
Evde duramama problemi. Neyse biz evde duramama ona diyorsun.
Evet.
Evde su, elektrik
Evet. Alo.
cimrilikten dolayı mı? Cim, alo, geliyor mu sesim?
Heh, geliyor, şimdi geliyor. Evet.
İnci Hanım geliyor mu?
Geliyor, duyuyorum ben sizi.
Ya e, cimrilikten dolayı bunlar her an bitecekmiş gibi, her an e, iflas edecekmiş, her an paramız bitecekmiş gibi düşüncelerden dolayı kullanamıyorum diyor. E kullanam...
Hayır, ben şunu anlamak istiyorum. Biraz evvel kendiniz dediniz ki ben eve geliyorum, kapıyı kendim açıyorum, yemeği kendim yapıyorum, çamaşır.
Evet, evet.
Şimdi ben o tabloyu anlamak istiyorum. Siz eve geliyorsunuz her akşam her akşam eve geldiğinizde eşiniz evde yok mu?
Evde yok işte, ben oraya geleceğim.
Heh, heh, evde yok.
Evde yok. Evde yok. Evet.
Ee, arkadaşında.
Evet.
Evet. Şimdi örnek veriyorum.
Arkadaş.
Ben size yardımcı olmak amaçlı bunları soruyorum.
Evet.
Lütfen yanlış anlamayın. Diyelim ki atıyorum kafadan akşam altıda eve geldiniz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Eşiniz evde yok ve siz eşinizi karşınıza alıp "E, hayatım ben altıda evde geldiğimde seni evimde görmek istiyorum, güzel yüzünü görmek istiyorum" dediğinizde hayır sen geldiğinde ben olmayacağım mı diyor.
Evet. Evet.
Ne diyor?
Hayır hayır onu demiyor. Diyor ki yani ben evde duramıyorum, evde yemek yiyemiyorum, evde yemek yapamıyorum. Yani mecburen çıkıyorum diyor.
Yani mecburen çıkıyorum dediğin zaman da hani e, ben şey yapıyorum yani evde yaptığım yemek de yiyemiyor. Ben yapayım diyorum gene yiyemiyor evde midem almıyor diyor.
Size hayati bir soru sormak istiyorum.
Bir türlü
Hayati.
evet evet
Eşinizle evlendiğinizde veya evlenmeye karar verdiğinizde eşiniz baba evinde de aynı şekilde mi yaşıyordu?
Hı. Evet.
Evde durmuyor muydu?
Hayır, evde duruyordu.
Size gelince mi oldu?
Bana gelince oldu demeyeyim de biz sorun yaşadık. Oraya geleyim mi asıl konuya?
Evet.
Şimdi e, biz evlenmeye karar verdik. Evlenmeye nasıl karar verdik? Biz çıkıyorduk, arkadaştık.
Evet.
yedi sekiz yıllık bir arkadaşlığımız vardı. O ara ben görev yeri için başka şehire gittim. Ondan sonra beni aradı. Tabii evlenmek istiyorduk ama süreç olarak belli bir sürecimiz oldu. Şu zaman bu zaman evlenelim diye bir şey değildi.
Evet. Evet.
Bir işimi oturttuktan sonra ayaklarımıza bastıktan sonra evlenelim dedik.
Evet.
Ondan sonra kız, ben bilmiyorum tabii zaman içinde bana anlattı. Ya dedi kız kardeşimin başına bir şey geldi dedi. Nedir dedim. Ya dedi kız kardeşim tecavüze uğradı dedi.
Hı.
Onun için bizim bir an önce evlenmemiz lazım. Çünkü intihar etmeyi düşünüyor.
Evet.
E tamam tamam dedim yani madem hani biz zaten evleneceğiz. Madem öyle bir şey varsa da onu da elinden tutalım, hayatta tutalım, onu kurtaralım dedik.
Evet.
Evlendik biz, evimizi düzdük, eşyalarımızı düzdük. Ben ondan sonra evlendik. Onları orada bıraktım. O gittim kayınbabamla konuştum. Dedim ki e, baba ben burada duramayacağım. Çalışıyorum biliyorsunuz.
Hı hı.
Şehir dışında olacağım. E, müsaade ederseniz de aldığımda eşim yanında kalsın kardeşler.
Evet. Evet.
Ona yoldaş olsun. Onun yanında kalsın, yoldaş olsun.
Evet.
Böyle dört beş yıllık, o da izin verdi. dört beş yıl onlar orada kaldılar. Ben başka, başka şehirdeydim.
Evet.
Ondan sonra kız kardeşi evlendi.
Evet.
Evlendikten sonra eşimle irtibatını tamamen, ya daha doğrusu evlenmeden önce bizim işlerimiz ters gitti.
Evet.
İcralık micralık bir durumumuz oldu.
Evet.
Bizden kaynaklanmayan bir takım olaylardan dolayı.
Hı hı.
Ondan sonra evimi ben başka bir yere taşıdım, mahalleye yani. Kız kardeşi bizimle gelmek istemedi. Gelmek istemeyince de eşim hani kendine yüzüstü bırakılmış gibi hissetti bu sefer de. Terk edilmiş gibi, emeklerim hani boşa gitmiş gibi.
Evet. Evet.
Ondan sonra biz bu psikolojik travmaları yaşamaya başladık.
Hı.
Elinde, el, elimde değil diyor. Yani yapamıyorum diyor. Ya ne istiyorsun diyorum ya, ne yapmamı istiyor? Dışarıdan yemek söyleyelim, yiyemiyorum diyor. Psikoloğa gittik, psikiyatriye gittik, danışmanlara gittik. Bütün şeylere gittik ama bir türlü bir sonuç alamadık.
Teşhis ne kondu?
Ya teşhis şöyle bir şey, teşhis takıntı, e, kompulsif bozukluk. Ondan sonra e, bir tane şeye gittik, psikiyatriye gittik, şizofren dedi mesela.
Hı hı.
Artık şizofren boyutuna gelmiş dedi.
Hı hı.
Yani e, ama bir şey olarak baktığım zaman ha belirtiler yok ama bana bir zarar vermiyor, çocuklara bir zararı yok. Ama tek sıkıntımız ha geliyor, benimle saatlerce sohbet ediyoruz. Hal ve hareketi de benim
Akşam akşam eve geliyor mu?
geliyor geliyor. Yani diyelim ki sekizde geliyor.
Yani de, sabah kaçta çıkıyor evden?
Akşam sekiz.
Ya on, on gibi falan işte on gibi falan çıkıyor.
Uyanıyor, uyanıyor, on gibi çıkıyor, akşam sekiz gibi on saat sonra mesaiden gelir gibi geliyor.
Evet. Evet. Aynen öyle. Aa, gün içinde eve geliyor.
Hı.
Gün içinde eve gene geliyor. Ee, mesela uyumaya geliyor. Ondan sonra temizliğe geliyor. Ufak tefek temizlik yapmak istiyorsa yapıyor. Hani öyle aman aman bir temizlik değil ama yapıyor. Ondan sonra gene gidiyor. iki üç saatini
Yemeğini dışarıda mı yiyor?
yok yemeğini arkadaşlarla beraber yapıp orada yiyor.
Ha, hep arkadaşlarıyla.
Mesela evet mesela evdeki erzağımızı götürüyor orada yapıyor. Hani ben ona da karşı değilim ama orada yapıyor.
Hı hı.
Beraber yapıyorlar. Orada yiyor. Ama diyorum ki ya niçin evde? Bir sefer onun, onun için tuttum dedim olabilir. Belki bu evde midesi bulanıyordur. Yeni bir ev aldım bu sefer.
Şunu, şunu, şunu size sormak istiyorum. Sizin iddianıza göre eşiniz evde kalamıyor. Eşiniz evde kalamıyor. Bu arada önemli bir e, şey daha sormam lazım ki ona göre soruyu bağlayacağım.
Evet.
Gittiği arkadaşları bekar mı?
Hayır hayır evli onlar da iyi insanlar, temiz insanlar.
Peki. Peki, peki. Ben iyilik kötülüğü sormuyorum. Bekar mı? Şimdi e, sizin iddianıza göre eşiniz evde kalamıyor, evde yemek yiyemiyor.
Yok değildir, değildir.
Sadece uyandığında sabah onda evden çıkıyor, temizlik vesaire.
Evet.
Yani temizlik ve uyumak için eve geliyor. Onun dışında yemekleri, yemek malzemesini falan alıyor. İki tane çok samimi arkadaşı var. Onlarla beraber pişiriyor, yiyor, oturuyor, kalkıyor. Akşam sekizde de eve geliyor. Doğru mu anladım?
Bir, doğru bir de şeyler var. Şimdi e, evet.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Evet.
Dikkatinizi çekmiyor mu? Eşiniz beraber olduğunuz evde kalamıyor ama arkadaşlarının evinde pekala kalabiliyor.
Evet.
Siz neden buna dikkat etmiyorsunuz?
Yok buna da dikkat ediyoruz. Tabii ki bu benim asıl sıkıntım zaten bu. Bu da benim en büyük sıkıntım.
Yani şimdi bakın, evde kalamıyor başka bir şey.
Bunu
Ama beraber kurduğunuz yuvada kalmayıp orası evse yemek pişirdiği yer de ev. Anlatabildim mi?
evet.
Heh, yani burada eşim evde kalamıyor dediğinizde o, o bu evde kalamıyor ama gidiyor pekala arkadaşların evinde güle oynaya kalabiliyor. Bu beni düşündürdü.
Ya hayır o bana mesela dedim ki niye böyle yapıyorsun? Ya diyor ki benim o yaşadığım sıkıntıyı sen biliyor musun? Ben orada kalıyorum yemek yiyorum ama inan e, hayatımın en büyük kabusunu yaşıyorum.
Hı.
Utanarak, sıkılarak. Peki niye yapıyorsun diyorum bunu. Ya elimde değil diyor.
Hı.
Yani beni bir şey evde tutmuyor, evden götürtüyor. E şimdi evde mesela elektriği açamazsınız, lambaları yakamazsınız. E, suyu boşa açamazsınız. Mesela suyu e, açamazsınız. E, suyu kavga çıkartıyor.
Açtığınızda ne oluyor? Kavga çıktı ne oluyor?
Kavga çıktığı zaman ben ne yapıyorum? Sakinleşip odaya çekiliyorum, kapımı kapatıyorum. Ortam sakinleşene kadar. O da odasına gidiyor, sakinleşiyor. Ondan konuşmuyoruz bir hafta, üç gün, beş gün. Ondan sonra kendine geldiği zaman tekrar konuşuyoruz.
Peki bana sormak istediğiniz nedir?
Yapacak bir şey.
Ya ben çok mücadele ettim. Şimdi ben hayatımızın ikimiz de baharındayız.
Evet.
Ha ben bir insanı kaybetmek istemiyorum. Yani kimse kimsenin e, göbeği beraber kesilmiş değil ama e, tuttum, beni çok seviyor, ben de onu çok seviyorum.
Evet. Evet. Tabii ki. Tabii ki.
Ama hayatı bu şekilde de devam ettirmek istemiyorum. Hani ona sadakat, sadakatsizlik yapamıyorum.
Anladım.
Neden? Çok seviyorum çünkü. Yani e, elimde değil. Sevgi sonuçta bilemiyorum, yapamıyorum, elimde değil. Doktorlara da götürdüm. Doktorlar da e, ya yapacak bir şey yok diyor. Bu şekilde diyor. Hani bizim için diyor, sana tavsiyemiz diyor. Ayrıl diyor kardeşim diyor hayatta, ama ayrıl demek yani bir insanı kaybetmek kolay da kazanmak herhalde zordur ama ne bileyim ya ben evet zor ama ben şimdi çocuklarımı da bir taraftan düşünüyorum.
Bekara boşamak kolaydır.
Ne kadar da olsa hani anneler Allah var yani kötü şey de değil ama çok güzel bir insan. Babadan yaşadıklarından dolayı bugün bunlar başımıza geliyor. Şimdi anlattığı zaman da doktor doktor benimle özel görüştü. Geçmişte aileden yaşadığı psikolojik sıkıntılar bugün senin yaşamında var olan şeylere sirayet ediyor dedi.
Anladım.
E ben de bu insana bunu sirayet, yani bir sürü ilaç kullandık. Neler yaptık. Bakın ben bu kadar yıllık evliyim. Ya tatile gidelim diyorum. Güzel bir tatil hak ediyoruz diyorum. Yapamam diyor. Yani parayla alakalı. Yani elinde olmayan bir şey var. Yani parayı harcayamıyor.
Anladım. Anladım. Anladım.
Harcayamıyor.
Anladım.
Yani ben diyorum ki ya sana diyorum al sana aylık ben sana üç beş neyse vereyim. Hani kartın olsun. Harcayamıyor. Ya ihtiyacımız da yok ama harcayamıyor. Ben bunu bir türlü aşamadım.
Yalnız o ayrı bir problem, diğer evde kalamama ayrı bir problem. Onu da söyleyeyim size.
Bunu, ama işte evde kalamamanın sebebi de neden? Evde harcayamıyor. Yani tüp gidiyor, tüp gidiyor diyor. Elektrik gidiyor, su gidiyor diyor. Yapamıyorum diyor. Bunlar bedava olsaydı diyor daha güzel olurdu diyor.
Anladım.
O zaman diyor yapabilirdim belki diyor.
Hı hı.
Ben çözemedim yani bir türlü şeyi yapamadım yani.
Anladım. Anladım.
Diyorum yani ihtiyacı olan biri değilsin.
Peki.
Niye bunu yapıyorsun?
Peki siz bu telefonu kapattıktan sonra ben size nacizane önerilerimi getireceğim. Ee, Allah sabır versin, Allah yolunuzu açık etsin inşallah.
Allah razı olsun.
Hayırlı günler diliyorum. Evet, Rumuz Kleptoman'ı izlediniz. Lütfen sizler de aynı problemi ben yaşasaydım ne yapardım diye düşünüp yıkıcı olmadan yapıcı olmaya gayret ederek insanlığımızı gösterelim. Yoksa yıkıcı eleştiriyi sadece ve sadece acizler yapar, bunu unutmayalım. Yapıcı olmaya gayret edelim. Yapıcı eleştirilerimiz varsa eğer bu problemi ben de yaşasam ne olurdu diyerek düşünüp e, kardeşimize e, siz de lütfen yorumlarınızı yazın. E, benim önerimse şu. E, anlattıklarının arasında Rumuz Kleptoman şunu e, yakalayamadım. Yani e, evet doktorlara gitmişsiniz ama ben e, bir uzmanla uzun süren şöyle üç beş yıl süren bir e, Destek süreci yaşadığınızı pek yakalayamadım. Ama e, size öncelikli önerim şu. Birincisi, e, bu evde kalamama problemiyle bir kere bazı problemler vardır ki iç içe geçer. Zannedersiniz ki hepsi tek bir problem. Hayır değil. E, sorduğum sorulara aldığım yanıtlarda bekar hayatında olmayanlar evlilik hayatında başlamış ve özellikle kız kardeşin kendinden ayrılmasından sonra kız kardeşten ayrılma olarak yorumladığı şey, zannediyorum ki evlilik hayatınızın ilk beş yılı kağıt üstünde evli, yani aslında bir evlilik başlamadan bir beş yıl geçmiş. Başlamış ama yani, e, işte üç ayda bir, dört ayda bir, üç beş gün görüşmelerle süren ama daha çok kız kardeşle devam eden bir hayatın içinde e, kız kardeşin ayrılmasıyla birlikte sanki iç dünyasında biraz evlilikteki e, ka-, eş yerine, beraber yaşadığı kişi yerine, hayat arkadaşı yerine sizi değil ilk yıllarda sanıyorum ki kız kardeşini koymuş. Ve e, ondan ayrılmak bir anlamda ona hayatın e, ciddi anlamda sıkıntı doğuracak derecede etkilemiş. Ama şöyle de bir gerçek var. E, eşiniz eğer ki yapamıyorumun la devam ederse bu böyle gider. Ama yapamıyorum nasıl yapabilirime geçerse bir uzmanla birlikte bunu aşacağına inanıyorum. Ama bunun için de öncelikli olarak inanç gerekiyor, sizin desteğiniz gerekiyor. Destek derken de alıp doktora getirmek desteğinden bahsetmiyorum. Uzmanın da size söyleyeceği önerileri siz de yapacaksınız. Eşiniz de öyle üç beş ay giderek değil, belki, çünkü bu yollar uzun yollardır. Belki üç beş yıl devam edecek bir çalışma neticesinde gerçekten geride ne kadar ömrünüz kaldı Allah bilir ama onu huzurlu geçirmeniz mümkün olacaktır. Bu yüzden alacağınız uzman desteğini çok uzman değiştirerek değil, bir uzmanla birlikte o yolu birlikte tamamlarsanız eğer başarılı sonuç alacağınıza inanıyorum ve o uzmanın da e, size katacaklarıyla birlikte şu an ne yapsam acaba İnci abla dediğiniz problemin gün gelip yavaş yavaş azalarak bittiğini de göreceksiniz. O elektrik de yanacak, o sular da akılacak, o tüp de kullanılacak. Siz de evinizde aile gibi aile olabileceksiniz. Bugünlük yayınımız bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşünceye kadar aman kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.